Biraz da çek derdini biraz.
E, marka tescilinden sonra kabak çekirdeği ile alakalı pazar payımızda artış olduğunu resmi rakamlardan görebiliyoruz. iki bin on sekiz yılında yıllık üretim miktarı elli beş bin ton iken Türkiye'de e, iki bin yirmi üç itibariyle elli sekiz bin beş yüz kırk altı ton olarak üretim gerçekleştiğini resmi kayıtlardan görebiliyoruz. Buradan çıkardığımız sonuç iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılları sonrası sürekli her yıl itibariyle üretim alanlarındaki bir artış söz konusu coğrafi işaretle beraber. Bunun yansıması olarak da ilimizde on dört bin iki yüz yetmiş ton iken, e, coğrafi işaretimiz olmadan önceki üretim miktarımız iki bin yirmi üç rakamları ile beraber yaklaşık yirmi bir bin yedi yüz ton civarında, e, bir üretim, e, miktarına ulaşmış bulunmaktayız. Şimdi patatesle alakalı biliyorsunuz kurumsal üretim yapan, e, kurumsallaşmış büyük firmalarımız var. Küçük ve orta, orta ölçekli, yani kendi imkanlarıyla patates tarımı yapan çiftçilerimiz, e, artık risk almak istemiyorlar. Yani bölgenin de yapısı belli olduğu için, e, bu çiftçilerimiz yavaş yavaş kabak çekirdeği ağırlıklı olmak üzere alternatif ürün arayışlarına son beş senedir, e, devam ediyorlar. Ve bunun karşılığı olarak da kabak çekirdeğindeki katma değeri gördüklerinde eşine dostuna da tavsiyelerde bulunarak yavaş yavaş patatesten uzaklaşıp kabak çekirdeği ekimine doğru, e, arayış içerisinde olduklarını biz gözlemliyoruz. iki bin yirmi üç yılında yaklaşık yüzde otuz sekiz, yüzde otuz dokuzluk bir paya sahip, e, olduğunu görüyoruz. Bu da ilimizde kabak çekirdeğine her geçen gün ilginin ve alakanın, dolayısıyla ticaretin ve talebin arttığını, e, bize müjdeliyor. Bundan sonraki çalışmalarımızda Nevşehir Ticaret Borsası olarak coğrafi işareti daha etkin kullanabilmek adına gerek üyelerimize, gerek tüccarlarımıza fuarlar ve gerekli, e, yurt dışı fuarlarının bilgilendirilmesiyle beraber de ticaret hacmini artırma hedefi içerisinde bulunmaktayız.
Ee, tabii coğrafi işaretle beraber biz gerek üreticilerimizi gerekse üyelerimizin ticaretini geliştirmek amacıyla e, Nevşehir'de son üç yıldır tarım fuarı organize ediyoruz. E, Odalar Birliği'nin güvencesi altında. Bu yıl üçüncüsünü gerçekleştireceğiz. Bu fuarı gerçekleştirme sebebimiz de yine coğrafi işaret belgesi almış olduğumuz kabak çekirdeğini e, bütün Türkiye'ye, dolayısıyla da uluslararası alana taşıyıp pazar payını artırmak için gerekli girişimlerimizi yapmış bulunmaktayız. Bu yıl yine on dört Kasım'da başlayacak olan tarım fuarı ile beraber de yöresel ürünlerimizi orada tanıtımını gerçekleştireceğiz.
Ülkenin yüzde kırkına e, Nevşehir kabak çekirdeği e, karşılıyor. Bu e, yurt dışına da tabii ki gidiyor. E, ağırlıklı olarak Mısır, e, Mısır'a ihracat var. E, yurt içinde ve Avrupa ülkelerine, Türk Cumhuriyetlerine e, ihracatı e, mevcuttur.
Tabii ilimizde tescillendikten sonra kabak çekirdeği bir kısım artaraktan diğer ürünlerin bir tık önüne geçti. E, tabii ki kuru fasulye olsun, patates olsun geçmiş yıllarda kazandırıyordu ama bu yılları daha da zarar ettiği için kabak çekirdeğine biraz daha fazla yönelme var. O yüzden biraz e, dekar olaraktan fazla ekilim var biraz ilimizde. Biz e, şu an altmış dekar falan ektik. Ama verim olarak da normal, iyi, normalin iyisi. E, hava şartları da biraz sıcak gitti bu yıl. E, biraz daha erken hasat yaptık yani. Bir on on beş gün daha erken hasat yaptık bu sene.